Show them who we are.
Yılın en iyi Marvel filmi. Arkadaşlar bugün konumuz Black Panther Wakanda Forever. Film çıkar çıkmaz Black Panther filmine gittim arkadaşlar. Film gayet çok güzel olmuş. Marvel'ın bu yıl çıkarttığı en iyi film denebilirim. Thor Love and Thunder'dan sonra Marvel herhalde artık biz eskiye dönelim dedi arkadaşlar. Çünkü Endgame'den sonra bir düşüş yaşandı. Bunu herkes farkındadır. Filmlerin kalitesi düştü, oyunculuklar düştü, senaryonun gidişatı düştü. Hani Marvel bir kendine geldi denebilir bu filmde. Öncelikle ana karakterimiz gerçek hayatta vefat ettiği için bu filmi ben biraz garipseyerek izledim. Hani ben böyle insanların şeylerini çok üzülüyorum işin açığı. O yüzden film biraz bana böyle bir hüzünlü tadını verdi arkadaşlar ve en başta da zaten kendisini de görüyoruz. Hikayemiz kimi yerde çok güzel ilerliyordu, kimi yerde çok başarısız ilerliyordu. Hani şu başarısızdan kastığım şu, bazı yerler çok akıcıyken bazı yerler hadi be bitsin artık da konu geçsin gibisinden oluyor arkadaşlar. Marvel bu filmde bunu yakalayamamış ama senaryoyu genel baktığımız zaman gayet güzel bir senaryo var işin açığı. Fragmanlarda da gördüğümüz üzere biz burada ilk mutant Namor'u görecektik arkadaşlar. Kendisi çok garip bir mutant. Hem suyun altında nefes alabiliyor hem de kabilesi dışında suyun dışında nefes alabiliyor. Ama o ayağındaki kanatlar çok garip olmuş. Bilmiyorum hani bir Superman'den falan alıştığımız için mi ya da Thor'dan vesaire alıştığımız için mi, hani onlar mesela Thor çekicini sallayıp uçuyor. Superman normal dümdüz havayı bükerek gibi uçuyor. Hani bunun ayağında böyle bir şeylerin pırpırlanması benim garibime gitti ve aşırı hızlıydı karakterimiz. Hani normal diğer mutantlara göre vesaire çok aşırı hızlıydı ama ben o kanat muhabbetini pek beğenmedim. Keşke o kanatlar ayağında olacağına sırtında olsaydı Angel gibi. Daha güzel olurdu bence. Karakterlerin motivasyonları güzeldi. Hani şöyle hepsinin tabii ki de değildi. Ben Namor'un motivasyonunu beğenmedim. Hani bir kötü karakter tamam eyvallah, hani tam da kötü sayılmaz. Kendi kabilesini korumaya çalışıyor. Ama şöyle bir şey var. Karakterin hani yeryüzünde açacağı savaşın nedenini bence çok iyi işleyememişler. Bu birazcık daha iyi olabilirdi. Aquaman filminde bu çok güzel işlenmişti. Ben Aquaman filminde çok beğenirim. Ama burada Namor'u beğenmedim arkadaşlar. Güzel bir kötü karakter olmamış. Shuri'yi de ben Black Panther rolüne pek yakıştıramadım arkadaşlar. Bilmiyorum hani eski karakter çok güzel olduğu için mi bu benim gözüme kötü geldi, yoksa hani gerçekten karakter sima yapı olarak oturmadığı için mi gözüme kötü geldi bilmiyorum ama ben Shuri'yi Black Panther için pek yakıştıramadım arkadaşlar. Marvel uzun bir aradan sonra CGI muhabbetini düzeltmiş. Filmin efektleri vesaire çok güzel olmuş. Marvel abi bu işte ya, böyle olacak film. Filmleri tekrardan eski hallerine getirmeleri bence güzel oldu. Eski güzel Marvel filmlerini görmeye devam edeceğiz umarım. Bir diğer beğenmediğim konu da şu oldu arkadaşlar. İlk mutant, hani şimdi Namor biliyorsunuz ilk mutant diye geçiyor ama hani Bu ilk mutant olmasının evresindeki aşamalar benim çok ilgimi çekmedi. Gidiyorlar, suya atlıyor, yok bitki buluyor, onu yiyen herkes ölüyor, tekrar canlanıyor ama havada nefes alamıyor. Namor o sıra bebek annesinin karnında olduğu için farklı bir şey geçiriyor. Sonra onun ayaklarında kanat çıkıyor, suyun dışında nefes alıyor. Yani bu şöyle bile anlatma çok ilgi çekici değilken filmde de bunu güzel işleyememişler. Bilemedim işin açığı. İlk mutant bence daha havalı, daha saygılı olması gerekiyordu. Yani saygınlık da şöyle diyeyim, halk tabii ki de filmde ona saygı duyuyor ama hani izleyici de bu saygınlığı alması gerekiyordu. Ben o saygınlığı hissetmedim Namor'a karşı. Filmimizin hikayesine de değinmek gerekirse hikayemiz çok güzel başlıyor. Black Panther'ın annesi bütün dünya devletlerine kafa tutuyor, racon kesiyor, posta koyuyor. O sahneler gayet çok güzel olmuş. Ben bayağı beğendim. O karakterin motivasyonu da çok iyiydi. Oğlu ve kocasını kaybettikten sonra bir ülkenin başına geçip o ülkenin üstünde kurulan baskıları adım adım aşıp ülke yönetebilen bir kadın siması benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Shuri'de de keşke bunu görseydik ama Shuri nasıl desem size birazcık daha işin dalga kısmındaymış gibi hissettirdi bana. O yüzden Shuri'yi bir daha beğenmediğime değinmek istiyorum. Ardından Namor bir gün Shuri ile annesi otururken çıkıp geliyor, işte bunu ya benle ittifak olun ya da ben size gireceğim diyor. Onlar da kabul etmiyor. Hikayemiz böyle böyle yavaş yavaş ilerliyor. Çok da spoiler vermek istemiyorum. Yan karakterler de kötü olmuş arkadaşlar filmimizde. Hani şöyle diyeyim, yan karakter sadece olsun gibisinden olmuş sadece. Yani olsun nasıl oluyorsa olsun mantığında koyulmuşlar. Onların hani hikaye çok bir katkısı yok. Genelde hikayemiz Namor, Shuri üstünden ilerliyor. Yan karakter dışında Wakanda ve dünya üstünden ilerliyor arkadaşlar. O yüzden yan karakterlerde birazcık çalışılabilirdi işin açığı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Benim filmdeki ilk izlenimim bu şekildeydi. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Buna vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.
Mi alma, pero no se quedarán con nada. No podrán, no podrán, nunca vencerán a mi raza.